Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videomda suyun otoiyonizasyonundan bahsedeceğim. Yani otoprotolizinden. Şimdi su iyonlarına ayrıştığında hidrojen ve hidroksit iyonları oluşuyordu. Daha sonra bu açığa çıkan yani iyonlaşan proton diğer su molekülüyle reaksiyona giriyor ve hidronyum oluşuyor. Aslında reaksiyona girdi mi su hidronyum ve hidroksi iyonu oluşuyor. Tamam. Siz tabi kitaplarda basitçe bunu hidrojen iyonu şeklinde görüyorsunuz. Suyun otoiyonizasyonunda şu oluyor. Suyun kendiliğinden reaksiyona girip iyonlarına ayrışması olayı aslında. Hidronyum ve hidroksi iyonları oluşuyor. Tamam. Ve bir atmosfer yirmi beş santigrat derecede de K C ifadesini yazarsak, aslında bu denge ifadesi, biz buna suyun otoiyonizasyonu olduğu için suyun iyonlaşma sabiti diyoruz. Aslında bir K C denge ifadesi. Denge ifadesi de neydi? Ürünlerin derişimleri çarpımı bölü girenlerin derişimiydi. Ürünlerde ne var? Hidronyum ve hidroksit derişimleri var. Girende ise dikkat edin, sıvı fazla su olduğu için onu almıyorum. Direkt denge ifadesi hidronyum derişimi çarpı hidroksit, hidroksit derişimi oluyor. Ve buna özel olarak da K su diyorum. Suyun iyonlaşma sabiti ve değeri de bir çarpı on üzeri eksi on dört. bir atmosfer yirmi beş santigrat derecede. Şimdi benim sınava yönelik bilmem gereken en önemli şey, burada K su bir çarpı on üzeri eksi on dörttü. Buradan hidrojen derişimini bir çarpı on üzeri eksi yedi molar bulurum. Hidroksit derişimi de bir çarpı on üzeri eksi yedi molar bulurum. Çünkü bunların derişimleri birbirine eşit. Tamam. Bunu pH şeklinde yazarsam eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi, pOH şeklinde yazarsam eksi logaritma hidroksit derişimi şeklinde ifade etmem gerekiyor. Yani buradaki negatif üslerle uğraşmamış oluyorum. Tamam. Negatif logaritmasıyla pH ve pOH değerlerini buluyorum. Ve bu iki değerin toplamı pH ve P O H'nin toplamı on dörde eşit olmuş oluyor. P K su da on dört olmuş oluyor. Nasıl buluyorum? Eksi logaritma K su yine pH'de olduğu gibi buradan on dört değerini buluyorum arkadaşlar. Yani benim sınav için bilmem gereken pH ve pOH değerinin on dört olması ve pH'nin de eksi logaritma hidrojen iyonu derişimi, daha basit ifadeyle gösterirsek P O H'nin de eksi logaritma hidro-, hidroksit derişimi olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi daha sonra diyelim mesela H C L asidik bir çözelti diyoruz. H C L'nin suda çözünmesi. Neden? H C L'de pH yediden küçük. Mesela sodyum hidroksit Bazik bir çözelti diyoruz. Kuvvetli baz diyoruz suda çözündüğünde. Neden? Çünkü pH'si yediden büyük. Mesela sodyum klorür bir tuz çözeltisi değil mi? Sodyum hidroksit ve hidrojen klorürün reaksiyona girmesi sonucu oluşuyor. Sodyum klorür artı su oluşuyor. Burada sodyum klorür nötral oluyor. Yani pH yedi, yediye eşit olmuş oluyor. İşte bu az önceki pH bulduğum değerleri ben yorumlayacağım. Eğer pH yediden küçükse diyeceğim çözelti asidiktir. Ve asidik çözeltide P O H değeri de yediden büyüktür. Tamam. Diyelim mesela bir çözeltide pH beş ise P O H değeri ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak. Tamam. Çözelti yani asidik oluyor. Asidik çözeltide de hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonu derişiminden fazla oluyor. Yani bunu H artı şeklinde gösterirsek, basit ifade edersek. Bazik çözeltide ise pH yediden büyük oluyor, P O H yediden küçük oluyor ve bazik çözeltide hidroksi iyonu derişimi hidronyum iyonu derişiminden veya hidrojen iyonu derişiminden büyük olmuş oluyor. Nötral çözeltide ise pH ve P O H değerleri yediye eşit olmuş oluyor. Tabi derişimler de hidrojen ve hidroksit derişimleri de birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Kuvvetli asit ve bazlardan, zayıf asit ve bazlardan bahsedelim. Kitaplarda, işte diğer kaynaklarda göreceğiniz üzere sizin bilmeniz gereken en önemli kuvvetli asit ve bazlar, asitlerden konuşursak H C L, hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit, perklorik asit. Bazlara gelirsek sodyum hidroksit, lityum hidroksit, potasyum, baryum, magnezyum, kalsiyum hidroksit. Bu örnekler tabii çoğaltılabilir ama karşımıza sıklıkla çıkabilecek örnekler bunlar. Zayıf asit ve bazlara örnek verirsek asetik asit, hidroflorik asit, karbonik asit H iki C O üç ve hidrosiyonik, e, hidrosiyanik asit H C N. Zayıf bazlara örnek verirsek amonyak ve metilamin arkadaşlar. Zaten topu topu aklınıza tutmanız gereken maddeler çok az. Bunlar zaten hep sorularda karşımıza hep bunlar geliyor. Bu maddeler geliyor. Şimdi asit ve bazların ayrışma dengesine gelirsek, kuvvetli asit ve bazlar suda tamamen yani yüzde yüz iyonlaştığı için ayrışma dengesinden bahsedilmez. Yani H C L iyonlaştığında H artı C L eksi şeklinde yüzde yüz iyonlaşma olacak. Tamam. Ama zayıf asit ve bazlarda böyle diyemeyeceğim. Zayıf asitlerde şöyle olacak. Mesela H C N zayıf asit değil mi? Az önce söyledim. C N eksi ve hidronyum iyonu oluşacak. Bakınız diyelim başlangıçta sıfır nokta bir vardı. Denge problemi gibi çözeceğim. Başlangıç, değişim, denge.
Başlangıçta olmayacak ürünlerden. Daha sonra dengede X molar X molar olacak ürünlerden. Girenlerde de H C N suyu almıyorum sıvı olduğu için sıfır nokta bir eksi X molar olacak. Buradan aslında bir yine K C ifadesi yazıyorum. Denge ifadesi ama bu bir zayıf asidin iyonlaşması olduğu için buna özel olarak asit iyonlaşma sabiti yani K A diyorum. Tamam, ürünlerin derişimi çarpımı bölü girenlerin derişimi olacak. Yani buradan x kare bölü sıfır nokta bir eksi x değerinden asit iyonlaşma sabitini bulmuş olacağım. Tabi soru çözüm videoları mevcut. Onları size az sonra söyleyeceğim. Zayıf bazlar için konuşursak diyelim amonyak zayıf bir bazdı. Suda iyonlarını ayıracak. Amonyum iyonu ve hidroksi iyonu oluşacak. Yine zayıf asitte yaptığım gibi diyelim başlangıçta sıfır nokta iki molar vardı. Eksi x oranında azalacak. Tabi şu başındaki katsayılara dikkat edin. Başındaki katsayılar oranınca ya azalacak ya da artacak. Tamam, diyelim burası iki olsaydı artı iki x olacak. Zaten bu konuyla alakalı videolar mevcut. Orada zaten hepsini ayrıntıyla anlattım sizlere. Yine aynı mantık, yine K C ifadesini hesaplıyorum aslında ama bu bir zayıf bazın iyonlaşma sabiti olduğu için ben buna baz iyonlaşma sabiti diyorum. Yine ürünlerin derişimi çarpımı bölü girenlerin derişimi oluyor. Yani x kare bölü sıfır nokta iki eksi x oluyor. Ve benim bilmem gereken K A çarpı K B değeri K suya eşit olmuş oluyor. Diyelim bana bir soruda K A ifadesini verirse ben K B'yi rahatlıkla bulabilirim. Çünkü ikisinin çarpımı bir çarpı on üzeri eksi on dört değerine eşit oluyor. bir atmosfer ve yirmi beş santigrat derecede tabii. Tamam. Koşullarımız bunlar. Kuvvetli asit ve bazlarda pH'yi eksi logaritma hidrojen derişimi, P O H'yi ise eksi logaritma hidroksit derişimi şeklinde bulabiliyorum. Zayıf asit bazlarda da yine aynı ifadeleri kullanıyorum ama ilk önce hidrojen derişimini bulacağım. Onu da hidrojen derişimi zayıf asitte kök içerisinde K A çarpı C A, tabi buradaki K A asit iyonlaşma sabiti, C A ise asit derişimi oluyor. Zayıf bir bazda hidroksit derişimi kök içerisinde K B çarpı C B oluyor. Yine buradan P O H'yi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi bu bir genel bir tekrar videosu oldu. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.